Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Selim. Bugün sizlerle sekizinci sınıf birinci dönem birinci Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi yazılı sorularımızı inceleyeceğiz.
Videoya geçmeden size iki önemli duyurum olacak. İlki yazılı sitemiz yazılıdayım nokta net açıldı. Buradan istediğiniz sınıfın istediğiniz yazılısını güvenli bir şekilde indirebilirsiniz. İkinci duyurumuz ise her sınıfa özel olarak yaptığımız İngilizce mobil resimli kelime oyunumuz çıktı. Bu uygulamamız sayesinde sınıfınızın İngilizce kelimelerini hem eğlenerek hem de hatırda kalıcı bir şekilde öğrenebilirsiniz. Uygulamalarımız Google Play'de mevcuttur. Açıklamadaki linkten de ulaşabilirsiniz.
Hemen ilk sorumuza başlayalım. Cemre, Deniz, Beren ve Damla'nın bu tavrı aşağıdaki kavramlardan hangisiyle açıklanabilir? Derslerine çok iyi çalışan ve ödevlerinde oldukça başarılı olan Cemre, Deniz, Beren ve Damla, fen lisesine gidebilecek misin diye soranlara Allah'ın izniyle diye cevap veriyorlardı. Buna göre bu, bunun öğrencilerin tavrı neye örnektir? Tefekkür, tevekkül, teessür, teşekkür. Tefekkür ne demektir? Tefekkür arkadaşlar düşünmek demektir, düşünce demektir. O yüzden buradaki anlatılan e, olayla bir ilgisi yoktur. A'yı direkt eleyebiliriz. Teessüre bakacak olursak, teessür ise duygulanmaktır. Bunun da alakası yok buradaki olayla. Teşekkür de bildiğiniz üzere teşekkürdür. Bunu da eledik ve B şıkkındaki tevekküle bakacak olursak, tevekkül buradaki asıl olaydır arkadaşlar. Tevekkül nedir? Hemen açıklayalım, onu da zaten anlamışsınızdır. Bakın, fen lisesine gidebilecek misin sorusuna diyor ki Allah'ın izniyle diyor. Yani duasını ediyor ve fen lisesine gitmek için de ne yapıyor? Çok iyi çalışıyor ve ödevlerini yapıyor arkadaşlar. Yani hem eşeğini sağlam kazığa bağlıyor da diyebiliriz. Çalışıyor, emeğini veriyor ve en sonunda da Allah'ına dua ediyor. Ve böylelikle biz bu olaya ne demekteyiz? Tevekkül demekteyiz. Cevabımız Bursa. İkinci sorumuz. Verilen metne göre Allah'ın sonsuz ve sınırsız olan iradesini ifade eden kavram aşağıdakilerden hangisidir? İrade bir şey yapıp yapmamaya karar verme gücüdür. İnsan iradesi sınırlı iken Yüce Allah'ın iradesi sonsuz ve sınırsızdır. Onun isteyip de yapamayacağı hiçbir şey yoktur ve tüm iradelerin üstündedir. Buna göre Allah'ın sonsuz ve sınırsız olan iradesi hangisidir diye soruluyor. Cüzi irade, cüzi adı üstünde cüzidir, yani az bir iradedir ve insana ait olan iradedir. Cüzi irade insana ait arkadaşlar. Bunu unutmayacağız. Devam edelim. Tevekkül, tevekkülü açıklamıştık zaten. İradeyle alakası yok. Bunu da eledik. E, külli irade ise bakın külli, külliyen yani tamamen irade, bütün ve sınırsız olan iradeyi kastettiği için külli irade Allah'a ait bir iradedir. O yüzden de cevabımız Ceyhan olacak. Reza bakacak olursak Rezzak da rızık veren anlamına gelen Allah'ın bir e, sıfatıdır arkadaşlar. Rızık veren anlamına geldiği için Rezzak'ı da buradan eliyoruz ve C şıkkındaki külli iradeyi işaretleyebiliriz.
Devam ediyoruz. Yukarıda verilen bilgi evrenin yasalarından hangisiyle ilgilidir diye soruluyor. Madde ve enerjinin oluşumu, yapısı, hareketi, değişimi ve maddeler arası ilişkilerle ilgili yasalardır. Allah'ın koyduğu bu yasalar evrenseldir. Buna göre verilen bu bilgi e, evrenin hangi yasasıyla ilgilidir? Fiziksel yasalar öncelikle kaçtı? üç taneydi arkadaşlar. Toplumsal yasalar, biyolojik yasalar ve fiziksel yasalardı. Psikolojik diye bir yasa yoktu. O yüzden D'yi direktman eleyebiliriz. Ve buradan madde ve, ve enerjinin oluşumu denildiği için biyolojik olduğunu söyleyemeyiz. Toplumsal olduğunu da söyleyemeyiz. O zaman ne dememiz lazım? Tabii ki de fiziksel dememiz lazım. Çünkü fiziksel olaylar genellikle madde ve enerjiyi incelemektedir. Onun yapısını, hareketini inceler. Bu yüzden de cevabımız A şıkkı fiziksel yasa olacaktır arkadaşlar. Devam ediyoruz. Dördüncü sorumuz. Yukarıda verilen bilgi evrenin yasalarından hangisiyle ilgilidir? Gene yasa sorusu. Canlıların doğması, gelişmesi ve üremesi gibi olaylar bu yasalar kapsamında değerlendirilir. Yüce Allah bitki, hayvan ve insanların yapı ve işlevlerini bu yasalara bağlı kılmıştır. Bu yasa hangisi olacaktır? Bizim kimyasal diye bir yasamız yok. O yüzden bunu eleyebiliriz direkt. Biyolojik yasa, biyolojik yasa adı üstünde biyolojiyle alakalı olduğu için, biyo olduğu için kimle alakalıdır? Canlılarla alakalıdır tabii ki de. Toplumsal e, yasalar hangi e, kavramla alakalı olacak? Tabii ki de toplumla, yani insanla alakalı olacak. Burada toplumla alakalı bir şey yok. Fiziksel burada madde ve enerjiden de bahsedilmemekte. Bunu da eledik. Buradan canlılardan bahsedilmekte. Canlıların özelliğinden e, bahsedildiği için buradaki kavramımız arkadaşlar biyolojik yasaya girmektedir. Cevabımız Bursa. Beşinci sorumuz. Güneşin ısı ve ışık yayması, yağmurun yağması olayları aşağıda verilen yasalardan hangisiyle ilişkilendirilebilir? Biyolojik yasa dediğimizde aklımıza canlı gelecekti. Burada canlılarla alakalı bir şey yok. A'yı eledik. Fiziksel dediğimizde madde ve enerji gelecekti. Bakıyoruz. Güneşin ısı ve ışık yayması. Isı, ışık. Bunlar enerji olduğu için ne olacaktır arkadaşlar? Pardon, ısı enerji değil, enerjidir pardon. Fiziksel e, yasa olacaktır. O yüzden B'ye bir işaret koyup diğer şıklarımıza bakalım. Biyolojik ve toplumsal canlı olmadığı için eledik zaten. Fiziksel ve toplumsal denilmiş. Toplumla alakalı bir şeyden bahsedilmediği için D'yi de eleyip B şıkkımızı işaretleyebiliriz. Devam ediyoruz. Altıncı sorumuz. Deniz diyor ki, bilgisiz ve eğitimsiz toplumlarda suç oranı daha yüksektir. Bu nedenle çok sayıda güvenlik sorunuyla karşılaşılır. Deniz'in bu ifadesi Allah'ın koyduğu yasalardan hangisiyle doğrudan ilişkilendirilebilir? Biyolojik dediğimizde canlı aklımıza gelecekti. Canlı ile alakalı bir şey yok. Eledik. Toplumsal dediğimizde toplum e, aklımıza gelecekti. Ve burada toplumla alakalı bir şeyden bahsedilmekte. Bakın. Bilgisiz ve eğitimsiz toplumlarda diyor suç oranı. Bilgisiz ve eğitimler, eğitimsiz toplumlardaki suç oranından bahsettiği için buradaki yasamız toplumsal yasayla alakalıdır diyebiliriz. Biyolojik var zaten eledik.
Burada bütün yasalar verilmemiş. Psikolojik bir yasa değildir zaten. Bunu da eledik. Biyolojik denildiği için. Gene her türlü eliyoruz ve B şıkkındaki toplumsal ifadesini işaretleyebiliriz. Cevabımız Bursa. Yedinci sorumuz, Allah'ın Celle Celaluhu tabiatı yaratıp devam ettirmek ve toplum hayatını düzenlemek üzere koyduğu kanunlara ne ad verilir denilmiş. Sünnetullah, rızık, ömür, irade. Bu kanunlar nelerdi? Biyolojik yasalar, toplumsal yasalar ve fiziksel yasalardı. Bunların hepsine verilen ad ise nedir? Tabii ki de sünnetullah'tır veya adetullah'tır. O yüzden de cevabımız A şıkkı olacaktır arkadaşlar. Sekizinci sorumuz Bakara suresinin iki yüz elli beşinci ayetidir. Yüce Allah'ın eşsiz sıfatlarının ve gücünün anlatıldığı ayete ne ad verilir diye soruluyor. Ayetel Kürsi, Bakara suresi, İhlas, Mua, Muavvizateyn. Buradaki ifademiz ne olacaktır arkadaşlar? Ayetel Kürsi olacaktır. Çünkü Ayetel Kürsi Bakara suresinin iki yüz elli beşinci ayetidir. Zaten ayet olarak bahsettiği için Bakara suresini kabul edemeyiz. İhlas samimiyetten bahsetmektedir. O yüzden bunu da eledik. Muavvizateyn sureleri ise Nas, e, Nas ve Felak sureleridir arkadaşlar. Bunlar da e, burada verilen tanıma uymadığı için bunları da eliyoruz. Bunları genellikle şeytandan korunmak için okunmaktadır. Bu da aklınızda bulunsun. Buradaki Allah'ın eşsiz sıfatlarından ve gücünün, gücünden bahseden suremiz ne olacaktır? Pardon, ayetimiz Ayetel Kürsi olacaktır. Zaten bunu da okulunuzda ezberlemiş olmanız gerekiyor. Ezberlemediyseniz de ezberlemenizi tavsiye ederim. Dokuzuncu sorumuz, insan sahip olduğu hangi özellikten ötürü davranışlarından sorumlu tutulur? Akıl hayat, akıl rızık, akıl kutsal kitaplar, akıl irade. Ne olacaktır? Hayat. Herkes hayatı yaşıyor ve herkes sorumlu mu? Hayır, herkes sorumlu değil. Yaş- hayatı yaşayan herkes sorumlu olamaz. Herkes rızık alıyor mu? Evet alıyor. Herkes Allah rızık veriyor ve rızık alan herkes de sorumlu mudur? Değildir. Eledik. Kutsal kitaplar. Şimdi kutsal kitaplar ve akıl e, sorumluluk yaratmamaktadır arkadaşlar. Kutsal kitaplar sorumluluk yaratmıyor insan üstünde. Yani sadece kutsal kitaplar yaratmıyor. O yüzden bunu da eledik ve D şıkkındaki akıl ve iradeye bakmamız lazım. Şimdi bir insanın sorumlu olabilmesi için iki şart var. Bunlardan birincisi akıl, diğeri ise irade. Bir insanda akıl ve irade varsa o insan sorumludur, yani mükelleftir diyebiliriz. Bu, bunu olmayan insanlar ise onlar ne olacaktır? Onlar da sorum, sorumlu tutulmayacaklardır arkadaşlar. Cevabımız D şıkkı akıl ve irade olacaktır. Onuncu sorumuz, hayat, yaşama, yaşayış anlamlarına gelir. İnsanın doğumundan ölümüne kadar geçen zamana nokta nokta denir. Yukarıdaki boşluğa hangisi getirilmelidir? Bakın, insanın doğumundan ölümüne kadar geçen süre. Ömür, ecel, rızık, irade. Bunları açıklayalım. Ömür nedir? Evet, ömür arkadaşlar insanın doğumundan ölümüne kadar geçen süredir. O yüzden buna bir işaret koyalım ve diğer şıklara da bakalım.
Ecel ise e, bir canlının hayatının sona ermesidir. Bakın burada doğumundan ölümüne kadar geçen süreydi. Burası ömürdü. Ecel ise bu sürenin şurada ölümde son bulmasıdır. Onu eledik. Rızık ise bildiğiniz gibi rızıktır. Yani insanın e, yemesi, içmesidir. Bunların hepsi bir rızıktır. O yüzden buraya rızığı da getiremeyiz. İrade de zaten sorumluluktur. Onu da getiremeyiz. O zaman buraya A şıkkındaki ömür kelimesini getirmemiz lazım arkadaşlar. on birinci sorumuz aşağıdakilerden hangisi yanlıştır denilmiş. Soru köküne dikkat ediyoruz. A şıkkına bakalım. Ayetel Kürsi'de Yüce Allah'ın eşsiz kudreti ve yüceliği anlatılmaktadır. Evet, bunu sekizinci sorudan da bahsetmiştik bundan. O yüzden A şıkkı doğrudur ve doğru olduğu için de eleyebiliriz. Allah'ın evrendeki uyumu sağlamak için koyduğu yasalara sünnetullah veya adetullah denir. Evet, doğrudur. Bunu da az önce açıklamıştık. O yüzden doğru olduğu için bunu da eledik. Yüce Allah'ın alemdeki her şeyi programlamasına kaza, programladığı şeylerin yeri ve zamanı geldiğinde meydana çıkmasına kader denilir. Yanlıştır. Kaza ve kaderin tanımı yanlış olarak verilmiş. Bunların ikisinin ne olması lazım? Birlikte yer değiştirmesi lazım arkadaşlar. Yani Allah'ın her şeyi bilmesi, evrendeki her şeyi programlamasına biz kader diyoruz ve bu programlanan şeylerin zamanı geldiğinde olmasına ise kaza demekteyiz. Yani ikisinin tanımı e, karıştırılmış. O yüzden de bu ifademiz yanlış bir ifade olacaktır. D şıkkına bakıyoruz. Hazreti Musa aleyhisselam ve kardeşi Harun, Hazreti Harun aleyhisselam peygamber olarak Firavun'a karşı tevhid mücadelesi yapmışlardır. Evet, burası da kesinlikle doğrudur ve bunu da eledik. Ve C şıkkındaki ifademizi ne yapmamız lazım? İşaretlememiz lazım arkadaşlar. on ikinci sorumuz, Allah'ın gerek duyular alemi gerekse duyu ötesine ait bütün nesne ve olayları bilmesidir. Allah'ın sıfatlarından hangisiyle ilişkilidir? İlim, el-hay, el-azim, kudret. İlim arkadaşlar buradaki tanımdaki gibi Allah'ın her şeyi bilmesidir. O yüzden cevabımız ilim olacaktır ama diğer şıklara da bakalım. Her soruda yaptığımız gibi. El-hay ne demektir? El-hay Allah'ın e, sürekli diri olduğunu, ölmediğini belirten e, kavramdır, sıfattır yani. O yüzden B şıkkındaki el-hay'ı ne yapabiliriz? Direkt eleyebiliriz. El-Azim ise Allah'ın mutlak büyüklüğe sahip olmasıdır. Bunu da eledik. Bu yüzden hemen yazalım buna da mutlak büyüklük. Kudret de gene Allah'ın güç sahibi olmasıdır. Buna da güç yazalım adı üstünde. Onu, bu zaman buna göre sorumuzun cevabı ne olacaktır? Tabii ki de A şıkkındaki ilim olacaktır. İlim Allah'ın her şeyi bilmesi demektir. Devam ettik. on üçüncü sorumuz. Yüce Allah'ın ezelden ebe, ebede, edebiyete kadar olacak şeylerin hepsini önceden bilip belirlemesine ne ad verilir diye soruluyor. Şer, kader, kaza, hayır. Bunu az önce de açıklamıştık. Allah'ın her şeyi bilmesine, programlamasına kader, yeri ve zamanı geldiğinde ise onların oluşmasına kaza demekteydik. O yüzden de cevabımız B şıkkı kader olacaktır.
on dördüncü sorumuz aşağıdakilerden hangisi fiziksel yasalardan değildir deniliyor. Canlıların büyümesi biyolojik bir yasadır. Canlı olduğu için eledik. Isıtılan metallerin genişletilmesi madde ve enerji ile alakalı olduğu için fiziksel bir yasadır. Devam ettik. Yerçekimi kuvveti de fiziksel bir yasa. Suyun yüz derecede sıcaklıkla kaynaması, bu da fiziksel bir yasadır. Bizden değildir denildiği için cevabımız A şıkkı canlıların üremesi olacaktır. Bu biyolojik bir yasa olduğu için cevabımız Adana. Diğer sayfamıza geçelim. on beşinci sorumuz Umut Aras'ın bu tavrı aşağıdaki kavramlardan hangisiyle açıklanabilir? Derslerine çok iyi çalışan ve ödevlerinde oldukça başarılı olan Umut Aras, fen lisesini kazanabilecek misin diye soranlara Allah'ın izniyle diye cevap veriyordu. Buna göre bu hangisiyle açıklanmaktadır? Teşekkürle açıklanmaz, teessürle ve tefekkürle de açıklanmaz. Bu tevekkülle açıklanmaktadır arkadaşlar. Tevekkül nedir? Tevekkül bir iş için e, gereken emeği verdikten sonra o işin sonucunu Allah'a bırakmaktır. Ona dua etmektir. O yüzden cevabımız Bursa tevekkül olacaktır. on altıncı sorumuza bakıyoruz. Tablolu bir soru. L G S'de de karşınıza çıkabilir. Yukarıda verilen ayetler sırasıyla evrenin hangi yasalarıyla ilgilidir denilmiş. Bakıyoruz. Güneş ve ay bir hesaba göre hareket etmektedir. Gezegenlerden, evrenden bahsettiği için ne olacaktır? Fiziksel bir yasa olacaktır arkadaşlar. Onlar yeryüzünde gezip kendilerinden öncekilerin sonu nasıl olduğuna bakmazlar mı? Kendilerinden öncekilerin derken neyi kastediyor? Kendilerinden önceki toplumu kastettiği için ve onlardan ders almazlar mı denildiği için arkadaşlar bu yasamız ise toplumsal bir yasadır diyebiliyoruz. O yani Allah insanı alaktan yani embriyodan yarattı. Embriyo da canlılarla alakalı bir e, terim olduğu için ve canlıların yaratılışı anlatıldığı için burada bu da biyolojik bir yasamızdır diyebiliriz. Ve böyle işaretleyecek olursak da bire fiziksel, ikiye toplumsal ve üçe de biyolojik yasamız gelecektir. Yani cevabımız nedir diye soracak olursak cevabımız B olacaktır arkadaşlar. Devam edelim on yedinci sorumuzdan. İnsan sahip olduğu hangi özellikten ötürü davranışlarından sorumlu tutulur? Akıl hayat, akıl rızık, akıl ve kutsal kitaplar, akıl ve irade. Ne olacaktır? Tabii ki de akıl ve rızık olacaktır. Akıl ve rızık, pardon akıl ve rızık demişim, akıl ve irade olacaktır. Bir insanın sorumlu tutulabilmesi, yani insanın mükellef olabilmesi için cevabımız akıl ve irade olacaktır arkadaşlar. Diğer bir sorumuz. Verilen metne göre Allah'ın sonsuz ve sınırsız olan iradesini ifade eden kavram aşağıdakilerden hangisidir? İrade bir şey yapıp yapmamaya karar verme gücüdür. İnsan iradesi sınırlı iken Yüce Allah'ın iradesi sonsuz ve sınırsızdır. Onun isteyip de yapamayacağı hiçbir şey yoktur ve tüm iradelerin üstündedir. Bu irade nedir? Tabii ki de külli irade denilmektedir. Cüzi irade insanların sahip olduğu iradeydi. Tevekkülü zaten açıklamıştık. Rezak da rızık anlamına, rızık veren anlamına gelen bir sıfattı. O yüzden rezak'ı da eledik ve C şıkkındaki külli iradeyi işaretlememiz gerekiyor.
on dokuzuncu sorumuz. Ne yapayım kaderim böyleymiş, kader mahkumuyuz, elden ne gelir, kader utansın gibi sözleri söyleyen birinin kader anlayışı hakkında aşağıdakilerden hangisi söylenemez deniliyor. Soru köküne dikkat ediyoruz. A şıkkı iradesini hiçe sayıp kaderi suçlamaktadır. Evet, söylenebilir. Kaderi suçlayarak sorumluluktan kaçmaktadır. Evet, bunu da söyleyebilir. Çünkü bir emek harcamıyor ve e, bu emek harcamadığı için oluşacak sonucu da kadere bağlayarak işten kurtulmaya çalışıyor. Aklını kullanmadan böyle şeyler söylemektedir. Evet, burası da doğrudur. Kader konusunu çok iyi anlayıp kavramıştır. Kesinlikle yanlıştır. Kader sonu, e, konusunu çok iyi anlayan birisi yapacağı iş için önce emeğini verir ve ardından da Allah'a dua ederdi. Ve burada bunu yapmadığı için ve sürekli e, emek göstermeyip sonucunu kadere bağladığı için burada kader konusunu iyi anlamıştır diyemeyiz. Cevabımız Denizli. yirminci sorumuz, aşağıdakilerden hangisi kaderin tanımıdır? Allah'ın önceden takdir ve tayin ettiği olayların yeri ve zamanı geldiğinde ortaya çıkması. Bakın, yeri ve zamanı geldiğinde ortaya çıkmasına biz kaza demekteyiz. Kader ve kaza arasındaki en büyük fark buydu. Allah'ın bütün olayları ne zaman, nerede ve nasıl olacağını önceden bilip ta- takdir etmesi. İşte burası kader olacaktır. Önceden bilip e, takdir etmesi kaderdi. Yeri ve zamanı geldiğinde onların olması ise kazaydı. Ömrün bittiği, dünya hayatın sona erdiği vakittir. Burası da eceldir arkadaşlar. Burada bu da e, kaderin tanımı olarak kabul edilemez. Doğumdan ölüme kadar geçen zaman ise ömürdü. Ve bu da kaderin tanımı olarak tabii ki de kabul edilemez. Kaderin tanımı ne olacaktır? B şıkkındaki ifademiz olacaktır arkadaşlar. yirmi birinci sorumuz. Yukarıda verilen ayetten aşağıda verilen sonuçlardan hangisi çıkarılamaz? Soru köküne dikkat ediyoruz. O ayetimizi okuyalım şimdi de. O yedi göğü tabaka tabaka yaratandır. Rahman'ın yaratışında hiçbir uyumsuzluk göremezsin. Bir kere daha bak, hiçbir çatlak ve düzensizlik görüyor musun? Mülk suresi üçüncü ayet. Buna göre hangisi çıkarılamaz? Gökyüzü bir düzen içinde yaratılmıştır. Evet, bu bu ayetten çıkarılabilir. Eledik. Allah her şeyi bir ölçü içinde yaratmıştır. Evet, bu da kesinlikle doğrudur. Allah her şeyi bir ölçü ve uyum içerisinde yaşatmıştır. Doğru olduğu için eliyoruz. Evrenin yaratılışında kusur arayan bulabilir. Kesinlikle yanlıştır. Evrenin, evrenin yaratılışında kusur arayan asla bulamaz. Çünkü Cenab-ı Allah evreni kusursuz yaratmaktadır. Yaratmıştır yani. Evrendeki her şey bir uyum içerisindedir. Evet, burası da doğrudur. Bunu da eledik ve C şıkkını işaretleyebiliriz. yirmi ikinci sorumuz, aşağıdakilerden hangisi fiziksel yasalara örnek olarak gösterilemez? Yani madde ve enerji ile ilgili olan yasalardı. Bakıyoruz. Canlıların üremesi ne yasasıydı? Biyoloji yasası, biyolojik yasaydı. Canlı olduğu için biyolojikti ve gösterilemez denildiği için A şıkkındaki ifademizi işaretleyebiliriz.
Hemen yirmi üçüncü sorumuza bakıyoruz. Bu soruda ise aşağıdaki tutum ve davranışlardan hangisi kader inancıyla çelişir deniliyor. Çelişir yani kader inancına ters düşer denilmekte. Öğrencinin sınava çalışarak girmesi kesinlikle düşmez, hatta iyi bir davranıştır. A'yı eleyebiliriz. Hastalanan kişinin tedavi için doktora başvurması. Bu da gene aynı şekilde kader inancına uyan bir ifadedir. Bunu da eledik. Şoförün uzun yola çıkmadan önce arabasının bakımını yapması. Bu da kadere uyan bir ifadedir. Tevekkülle alakalıdır. O yüzden bunu da eleyebiliyoruz. Ama D'ye bakacak olursak rızık, rızık Allah'tandır deyip kişinin çalışmayı terk etmesi kesinlikle kader inancına uyan bir davranış değildir. Kader inancıyla ne yapar? Çelişir arkadaşlar. Çünkü bir kişinin böyle dememesi lazım. Emek vermesi, çalışması, para kazanması ve Allah'a dua etmesi gerekmekte. O yüzden de cevabımız Denizli olacaktır arkadaşlar. yirmi dördüncü sorumuz. Hazreti Peygamber'in yukarıdaki sözünde bize anlatılmak istediği ana konu aşağıdakilerden hangisidir diye soruluyor. Sizden herhangi birinizin sırtına bir bağ odunu yükleyip satması dilenmesinden hayırlıdır. Burada ne var? Emek var arkadaşlar. Bakın sırtına bir bağ odunu yükleyip satması, yani bir iş yapması dilenmesinden, yani hiçbir iş yapmayarak dilenerek para kazanmasından iyidir deniliyor. Zengin olmak ana konusu değil zaten, kumar oynayarak para kazanmak haşa, kumar zaten haram bir davranış olduğu için Peygamber Efendimiz asla buna bizi yönlendirmez. Dilencilik yaparak para kazanmak, bu da ana konu değildir. Ana konumuz D şıkkındaki emek sarf ederek helal rızık kazanmak olacaktır arkadaşlar. Cevabımız Denizli böylelikle. yirmi beşinci sorumuza bakıyoruz. Bu metin aşağıdaki kavramlardan hangileriyle doğrudan ilişkilidir deniliyor. Allah adaletlidir ve kullarına asla zulmetmez. İnsan ortaya koyduğu söz ve davranışlarından sorumlu tutulur. Karar verir, seçimini yapar. İyi tercihin karşılığında sevap, kötü tercihin karşılığında ise günah kazanır. Bak, iyi tercihte sevap, kötü tercihte ise günah kazanmakta. Buna göre bu metin hangi konularla alakalıdır? Ömür ve ecel. Burada ömür ve ecelden bahsedilmiyor. Ömür ve rızıktan da asla bahsedilmiyor. İrade ve sorumluluktan bahsediliyor. Ama emel ve ecelden de bahsedilmemekte. Ölümden bahsedilmiyor. Eceli o yüzden eleyebiliriz. Ama D'ye bakacak olursak irade ve sorumluluktan kesinlikle bahsedilmekte. Gördüğünüz gibi insan e, davranışlarında özgürdür deniliyor ve bu özgürlük de bize iradenin ve sorumluluğun e, gereği olarak yansıyor. Cevabımız Denizli. yirmi altıncı sorumuz Bakara suresinin iki yüz elli beşinci ayetidir. Bu ayet Allah'ın yüce sıfatlarını ve eşsiz kudretini anlatmaktadır. Bu bilgiler Kur'an-ı Kerim'in aşağıdaki bölümlerinden hangisiyle ilgilidir? Ne olacaktır? Tabii ki de A şıkkındaki Ayetel Kürsi bizim doğru cevabımız olacaktır arkadaşlar.
Son sayfamıza geldi sıra. Doğru yanlış sorumuz. Bakıyoruz. Allah'ın evrendeki uyumu sağlamak için koyduğu yasalara sünnetullah denilir. Evet, burası doğrudur, işaretleyebiliriz. İnsanın ve diğer canlıların doğumundan ölümüne kadar geçen zaman dilimine ömür deniliyor. Evet, doğrudur. Bu zaman diliminin sonlanmasına ise ecel denilmektedir. Allah'ın tüm canlılara yiyip içmek ve faydalanmak için verdiği her şeye emek denilir. Yanlıştır. Emek arkadaşlar insanların yiyip içmesi için sarf ettikleri davranıştır diyebiliriz. Ama yiyip içmek ve faydalanmak için verdiği her şeye biz ne demekteyiz? Rızık demekteyiz. O yüzden de bu ifademiz yanlış olacaktır. İnsan için belirlenen ömür bittiğinde ecel gelir ve ölüm olayı gerçekleşir. Evet, burası doğru, az önce açıkladık zaten. Yüce Allah'ın eşsiz sıfatlarının ve gücünün anlatıldığı ayete Ayetel Kürsi denilir. Evet, burası da doğrudur. Zaten videonu, videoda çok üstüne durduk bu konunun. Hazreti Adem kardeşi Hazreti Harun ile birlikte Firavun ile mücadele etmiştir. Yanlıştır arkadaşlar. Hazreti Adem ilk insandır ve onun kardeşi Hazreti Harun değildir. Hazreti ha- kardeşi Hazreti Harun olan ve Firavun'la mücadele eden peygamberimiz Hazreti Musa olacaktır arkadaşlar. O yüzden bu ifademiz de yanlış bir ifade oldu. Bir işin yapılması için harcanan beden ve kafa gücü zahmete ecel denilir. Yanlıştır. Ecel ölüm zamanının gelmesi demektir. Buradaki girilen zahmete ise emek demekteyiz arkadaşlar. Bu ifademiz de yanlış bir ifade. Evrendeki yasaları fiziksel, biyolojik ve toplumsal yasalar olarak üç grupta inceleyebiliriz. Evet, burası da doğrudur. Videoda bundan da çok çok kez bahsettik. Ölçü, düzen, ahenk gibi kavramlar emek ve rızığın konusuyla ilgilidir deniliyor. Yanlıştır. Emek ve rızığın konusuyla ilgili değildir. Allah'ın kudretiyle ilgili kavramlardır diyebiliriz. Burası da yanlış olacaktır. Kişinin dinen mükellef olabilmesi için akıl sağlığı yerinde olmalıdır. Evet, doğrudur. Akıl sağlığı yerinde olacak ve artı olarak ne olması lazım arkadaşlar? İradeye sahip olması ve ergenlik çağına ulaşması lazım. Ergenlik. Şimdi bu hani tek başına olarak e, sağlanmıyor. Ergenlik çağına da girmesi lazım ve ama böyle bunu da yanlış kabul edemeyiz aslında. Çünkü mükellef olabilmesi için akıl sağlığı yerinde olmalıdır. Doğru bir ifade, artı olarak ergenlik çağına da girmiş olması gerekiyor. Bu da aklınızda bulunsun. Doğru bir ifade. Geldik boşluk doldurma sorularımıza. İlk boşluk doldurma sorumuz: Allah'ın sonsuz ilmi ve kudretiyle evrende olmuş ve olacak her şeyi takdir etmesine biz ne diyoruz? Kader diyoruz arkadaşlar. Bakın, her şeyi takdir etmesine kader demekteyiz. Bu takdir edilen şeyin zamanı geldiğinde olmasına ise kaza diyoruz. Allah tarafından bilinen ve takdir edilen şeyin, az önce dedik, zamanı ve yeri geldiğinde gerçekleşmesine ise biz kaza demekteyiz. Kazayı da buradan eleyelim.
Bir işi yaparken elinden gelen gayreti gösterip işin sonucunu Allah'a bırakmaya ne diyoruz? Tevekkül diyoruz. Videoda bundan da çok kez bahsettik arkadaşlar. Devam ettik. Nokta nokta Allah'ın mutlak ve sınırsız iradesidir. Mutlak ve sınırsız irade ne diyoruz biz? Külli irade diyoruz ve bu külli irade sadece Allah'a ait bir iradedir. Allah tarafından insana verilen sınırlı özgürlük ve insanın tercih etme kabiliyetine bir sorumluluk diyoruz. Veya cüzi irade de diyebilirsiniz. İkisinden birini de yazsanız aslında olur diye düşünüyorum. Cüzi irade yazalım madem. Cüzi irade ama sorumluluğu da yazsanız e, yanlış olmaz arkadaşlar. Geldik son sorumuza, eşleştirme sorusu. Bunu da yaparak videomuzu kapatacağız. Aşağıda verilen kavramlar uygun olan ifadeleriyle numaralandırılarak eşleştiriniz. Fiziksel yasa. Şuradan gidelim. Önce ifadelerimizi okuyalım, sonra eşleştirelim. Göç, ahlak kuralları, adalet, düzen, eşitlik. Bunlar neyle ilgili kavramlardır? Toplumla ilgili kavramlar olduğu için toplumsal yasalara örnek olabilir. Biri buraya yazdık. Suyun kaynaması, yer çekimi kanunu, dünyanın güneş etrafında dönmesi. Bu da madde ve enerji ile ilgili olduğu için bu da fiziksel yasalara örnek bir ifade olacaktır. Kişinin verdiği kararların sonuçlarının üste, üstlenmesi. Bu nedir? Bu da sorumluluktur. Hemen sorumlulukla eşleştirdik. Allah'ın her şeye gücünün yetmesi, dilediği var veya yok etmesidir. Dilediğini var veya yok etmesidir. Bu da Allah'ın kudretini gösterdiği için kudretle eşleştirelim. Ve son ifademize bakıyoruz. Doğum, ölüm, beslenme, fotosentez. Bunlar da neyle alakalıdır? Bunlar da biyolojik yasalarla alakalı kavramlardır diyebiliriz. Ve böylelikle videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Soruları yazılıdayım nokta net adresinden bulabilirsiniz ve yapmış olduğumuz İngilizce mobil resimli kelime oyununda şuradaki kartlardan indirebilirsiniz. Görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.